Arkadaşlar merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Bu videomuzda sizlerden gelen bu ara, bu dönemde arkadaşlar, özellikle bu aşı döneminde en çok gelen e, soruya dilim döndüğünce cevap vermeye çalışacağım. Nedir bu, bu soru? Aşı yapacağız, Tekin mi yapalım, Antep mi yapalım, Siirt mi yapalım? E, bu konular üzerinden muhabbet edeceğiz arkadaşlar. Avantajlarından, dezavantajlarından, sizin hangi kararı vermeniz gerektiğini sizin kendiniz bulmanızdan bahsedeceğiz. Beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Beğenileriniz öz-, özellikle benim için çok değerli. Bunu bir kez daha ifade etmiş olalım. Hatırlatmayınca beğenmiyorsunuz arkadaşlar. Bu videomuz önemli. Ben bundan önceki videolarımın hiçbirinde paylaşmanızı istemedim. Bunu da özellikle bu merak edip bu alanda ilgisi olan arkadaşlarla paylaşırsanız onlar da fikir sahibi olmuş olurlar. Evet, başlıyoruz. İyi seyirler. Evet, şimdi elimizde üç tane anaç var arkadaşlar. Dediğim gibi bunlar Antep, yani kırmızı uzun çeşidi dediğimiz, ismi Antep olarak bildiğimiz bir çeşit. Diğeri Siirt, ee, bir tanesi de son yıllarda popüler olan, e, bayağı bir ilgi gören, bazı reklamların da iyi yapılmasından dolayı bayağı ünlü olan bir çeşidimiz Tekin var arkadaşlar. Bu muhabbetimiz bu üçü üzerine olacak. Şu son iki yıldan beri siz de takdir edersiniz ki arkadaşlar, e, Tekin çeşidi başını aldı yürüdü. Ha şunu da belirtelim. Ee, burada e, herhangi bir çeşidi övüp herhangi bir çeşidi de karalama gibi bir e, durumumuz söz konusu değil arkadaşlar. E, üçü de bizim çeşidimizdir. Üçü de iyidir. Üçü de kalitelidir. E, üçünü de bu zamana kadar bulup geliştirip çalışanlardan, e, bu işte tarıma emek veren herkesten Allah razı olsun diyerek e, devam edelim. Şimdi Antep, Antep'ten başlayalım arkadaşlar. Antep hem kuru yemiş hem de baklavalık olan olarak değerlendirilen bir çeşidimiz. E, aşı yaptıktan sonra e, meyve vermesi on yaşlarını falan bulan bir çeşit. on yaşından sonra da her yıl böyle üstüne koyarak koyarak ilerleyen, gelişen bir çeşit. E, büyüme olarak arkadaşlar büyümesinin sınırı yok. Böyle yerini beğendiyse, kaliteli bir topraktaysa ve sizin emeğiniz kaliteli ise büyüme sınırı yok. Çınar gibi bir ağaç olur. Yani şöyle söyleyeyim, yüz elli iki yüz kilograma kadar fıstık veren bir ağaç olur Antep. Tabii ki bu günleri görmek için otuz kırk elli yaşlarını görmeniz lazım. Şimdi Siirt'e gelelim. Siirt'te arkadaşlar aşladıktan iki yıl, üçüncü yılında hafif hafif meyve, meyve vermeye başlar. İyi oranda meyve tutar. Ee, ama şöyle bir dezavantajımız var bu konuyla ilgili arkadaşlar. Ee, beş altı yaşlarında meyveye yatırdığınız ağaç ne yazık ki büyümez. Sizin de bunları benim bu sene yaptığım gibi videolarımızda var. Ee, Siirtlerin kara gözünü kırmanız lazım. Ha kırmazsınız, e, bizim az, az da olsa bir meyvemiz olsun dersiniz. O tabii ki tercih meselesi. Size kalmış bir durum. Ama ben dediğim gibi yedi yaşındaki e, Siirtlerimin bu sene kara gözlerini kırdım. Ağacımın büyümesini istediğim için, e, daha böyle gelişkin bir ağaç olmasını istediğim için meyvelerini kırdım. Yani onu da Antep gibi ortalama on yaşlarında falan e, şeye getireceğiz. E, meyve tutumuna getireceğiz.
Şimdi Siirt arkadaşlar e, kuru yemişlik bir çeşittir. E, boz kavlak dediğimiz yani baklavalık çeşidi olmaz. Ha illa derseniz ki ben yaparım bunu olur derseniz, atıyorum Antep'in e, baklavalık çeşidini beş liraya satarken Siirt'in baklavalık çeşidini üç liraya satarsınız. Yani e, erken mahsul almanızın, çok mahsul almanızın bir anlamı kalmaz. Onu da oradan bir, bir şekilde bertaraf etmiş olursunuz. Size bir artı sağlamaz. Onun için e, kuru yemişlik olarak değerlendirmeniz lazım. Kuru yemişlik değerlendirmek demek arkadaşlar bir çeşidi hasadın e, Antep'in e, baklavalık çeşidine göre bir ay daha sonrasına ertelenmesi anlamına gelir. E, ağaç çeşidi arkadaşlar yirmi yaşına kadar büyür. Ortalama yirmi yaşına kadar büyür. Ortalama bir çapıda alınca oradan sonrası meyveye sık meyve tuttuğu için e, ağaç ondan sonrası gelişimi durur arkadaşlar. Yani bir Antep gibi her yıl böyle hem meyve verip hem de iyi bir şekilde büyümez. Bu Antep'in arkadaşlar büyümesi hem karakteristik özelliğidir hem de meyveyi Siirt kadar tutmaz. E, onun da tabii de e, bir şeyi var, artısı var. E, dediğim gibi ama şöyle otuz kırk yaşlarını görünce Antep'te tabii ki çıldırarak devam eder. Şimdi gelelim Tekin'e. Şimdi Tekin arkadaşlar son yılda bir amcamız böyle on yaşlarında falan bir anaca bir aşı yapmış. iki yılın sonunda, iki, yani aşı ikinci yılında e, meyve vermiş. Geçen yıl iki yıldan beri bunu belki bu videoyu bana elli kere atmışsınızdır. Yani buradaki detayı göremiyorsunuz arkadaşlar. Ağacın anacına bakın. En az on yaşında e, yapılan bir aşı anaca. iki yılda e, aşıyı katarsak on iki yaşında bir anaç e, böyle iyi oranda bir e, salkım tutmuş. E, bunu gördünüz, hepiniz Tekin'e hücum ettiniz. Buradan bazı arkadaşlar, e, özellikle onu da belirtelim. Bazı arkadaşlar çok iyi bir para kapısı, bir rant kapısı elde etti arkadaşlar. Kalem satarak. Ben geçen gün gördüm bir yerde iki yüz elli üç yüz lira kalemine, yani şöyle beş ağaç aşılayabileceğiniz bir çöpüne para istiyorlar. E, bu numaralara gelmeyin arkadaşlar. Şimdi Tekin'le e, Siirt'i anlattık. Tekin'i de anlatalım. Şimdi aradaki farkı sizin bulmanızı istiyorum. Şimdi Tekin'de arkadaşlar yine aşıladıktan sonra iki yıl, ikinci yılında falan meyve tutmaya başlar. E, ondan sonra artarak gider. Tabii ki şimdi Antep'e dedik ya hani on yaşına kadar iyi bir meyve vermez diye. Hadi örneğini de gösterelim arkadaşlar. Bakın şu ağacı görüyorsunuz. Şimdi kameranın geniş açıdan dolayı bu ağaç size küçük görünecek arkadaşlar. Tam on yaşında bir Antep fıstığı anacı. Üzerinde şöyle bakıyorum, şurada bir arada bir salkım fıstığı var. Haydi iki salkımmış. <laughs> Onu da göstereyim size. Bakın salkımın bir tanesi burada. Bir tanesi de şurada. Yine aynı şekilde bakın on yaşında bir Antep anacımız. Şimdi Antep'i geçelim arkadaşlar. Siirt'ten devam edelim. Dediğim gibi on yaşına kadar e, her yıl artarak meyve verir. Tabi bu da yine Siirt'te verdiğimiz gibi ağacımız e, küçük kalsın bizim tek istediğimiz meyve derseniz böyle verir. O da yine on yıl sonrasında iyi oranda, yani size para kazandıracak oranda bir e, kazanç sağlaması arkadaşlar onuncu yaşlarını falan bulur. E, bu da tabii sizin dediğim gibi yine meyveye bırakıp bırakmama konusundaki seçiminizle alakalıdır. Şimdi Tekin'le Siirt'in Farkına gelelim arkadaşlar. Şimdi hani dedik ya Tekin çok popüler oldu bu son iki yıldan beri. Yani bana arayan arkadaşlar emin olun on kişiden sekiz tanesi dokuz tanesi abi Tekin kalemini nasıl bulabiliriz, nereden temin edebiliriz diye oluyor. E şimdi Tekin'le Siirt'in tek farkı arkadaşlar bakın. Çok küçük bir farkı var, şimdi onu söyleyeceğim size. E, kalibre olarak Tekin Siirt'ten bir tık daha iri. Yani onu söyleyebilirim. Nasıl iridir? Bu yüzde üçlük yüzde dörtlük bir iriliğe tekabül eder. Tat olarak bakın lezzet, tat, aroma, aroma olarak tabii bu, bunların içerisinde en birincisi Antep'tir. Antep dediğimiz çeşittir. Yani uzun kırmızı çeşididir. Ondan sonra Siirt gelir lezzet olarak. En sonunda da arkadaşlar Tekin gelir. Ben tattım, hepsini de tattım, deneyimledim. E, oradan biliyorum yani boş konuşmuyoruz. E, Tekin bunların içinde en lezzetsiz olan, yani en lezzetsiz, lezzetsiz derken arkadaşlar çok lezzetsiz diye bir şey yok tabii ki. Burada bu üçüne kıyasladığımızda en lezzetsiz olanı Tekin'dir. Ama kalibre olarak arkadaşlar bir tık e, daha iridir. Yani daha bir dolgun yapıya sahiptir. Şimdi Antep zaten e, dünya genelinde rüştü, rüştünü ispatlamış, kalitesini ispatlamış bir çeşittir. Siirt de aynı şekilde bu piyasada kendisine kuru yemişlik olarak bir isim yapmış, e, satımı olan, piyasası olan bir çeşittir. E, Tekin arkadaşlar halen öyle bir piyasa oluşturamadı. E, tam aksine Siirt adı altında satılan şu anda bir çeşittir. E, tabii ki o da ilerleyen yılda inşallah rüştünü ispatlar, kendi adı altında satılmaya başlar ki benim de arkadaşlar sizlerin Tekin aşılıyor olması emin olun hesabıma gelir. Yani herkesin bir iki çeşide yığılmasından ziyade böyle dağılarak üç çeşide yığılması tabii ki e, biz Antep ve Siirt üreticileri olarak bizim de hesabımıza gelir. Yani e, bir ürün ne kadar fazlaysa o kadar e, fiyatı düşüktür arkadaşlar. Az talep dengesi olarak bunu düşünebilirsiniz. Ne kadar az olursa o kadar fiyatı yüksek olur. Şimdi hani dedik ya arkadaşlar on yaşından önce e, hiçbir ağaç meyve vermez diye. E, bu üçü içerisinde geçerli arkadaşlar. Hem Antep hem Tekin hem Siirt. Üçü içerisi, e, içinde bu durum geçerlidir. Ha dediğim gibi verir meyve vermez değil. Böyle atıyorum bir ağacı iyi baktınız, üçüncü yılında aşıladınız, beşinci yılında Tekin'le Siirt meyve vermeye başlar. Ama siz o meyveyi almak isterseniz ağacınız büyümez, e, bodur olur arkadaşlar. Ha meyveyi de koparıp büyümesini isterseniz yine tam böyle tam anlamıyla koca çınar gibi bir ağaç olmaz. Oradan sonrası da yarı bodur olarak hayatına devam eder. Şimdi bu üçünden hangisini ben size e, işte dilim döndüğünce, aklıma geldiğince karakteristik özelliklerinden bahsettim arkadaşlar. Yani Tekin'le Siirt'in özellikle bu ikisinin arasındaki tek fark kalibre farkı, meyve tutum, ondan sonra erken zamanda meyveye gelim, her yıl üst üste meyve verim konusunda hiçbir farkları yok. Sadece kalibre, kalibre olarak e, Tekin bir tık daha iri diyebiliriz. Şimdi gelelim sizin hangisini aşı yapacağınız konusuna arkadaşlar. Şimdi sizin bu konuda belirli olacak, olacak e, tek ölçünüz sizin bölgenizin yaptığı fıstık çeşidinin kültürüdür arkadaşlar. Şimdi sizin Mesela biz e, bu bölgede genellikle Antep yapıyoruz. Antep'i biz arkadaşlar yedinci ayın onu gibi falan en geç hasadını bitirmiş oluyoruz. Böyle düşmanımız artmadan, iki ayaklı, dört ayaklı ve kanatlı düşmanlarımız artmadan bir an önce daha böyle tam olgunlaşmadan, baklavalık çeşidinde tabii bu söylediklerim geçerli. E, hasadını yapıyoruz, kurutuyoruz, garajımıza koyuyoruz. Dediğim gibi düşmanımız artmadan. Şimdi Tekin'le Siirt'in e, şöyle bir Antep'e göre bir dezavantajı var arkadaşlar. Hasadı Antep'e göre bir ay geç yaparsınız. Tabii bu bir ay geç demek arkadaşlar sizin düşmanlarınızın hali hazırda artması anlamına gelir. Ee, dediğim gibi iki ayaklı, dört ayaklı ve kanatlı düşmanlarınız artar. Şimdi bölgenize bakacaksınız dediğim gibi. Ben bu bölgede bunları diktim ama bir ay geç hasat edeceğiz. Olgunlaşmasını bekleyeceğiz. Bunun biraz altına dökülecek, birazını kuş yiyecek, birazını iki ayaklar gelip yiyecek, birazını bölgenizde domuz <laughs> varsa gelip domuz yiyecek. Bunların hepsini göze almanız lazım. Kendinize şu soruyu sorun. Ben bunu diktim ama bu bölgede buna sahip olabilir miyim? Ben bunu en az zararla toplayıp hasadını yapabilir miyim? E, bunları düşünmeniz lazım. E, en etkileyici etken bu konuda budur arkadaşlar. Yani şunu söylüyorum arkadaşlar. Kazanç olarak on yıla kadar belki Tekin'le Siirt size fazla bir kazanç sağlayabilir ama on yılın sonunda arkadaşlar Antep her yıl artıp Tekin'le Siirt standart kalacağı için e, bir özellikle yirmi yaşında e, Antep'te arkadaşlar bir Tekin'le Siirt'ten daha az meyve vermez. Ha benim ağaçlarım on yaşında şu anda e, üzerlerinde meyve az, bakın. Şöyle göstereyim, artık daha bunlara ben yavaş yavaş e, bebek, yani bebeklikten çıkmış böyle çocukluk dönemine girmiş olarak bakıyorum. Şöyle karagöz durumuna da bir bakalım arkadaşlar Antep'in. Bakın bunlar görmüş olduklarınızın hepsi karagöz. Yani bu ne demek? Ee, bu ağacın arkadaşlar önümüzdeki yıl bakın. Şu anda üzerinde hali hazırda bulunan e, meyvenin en az bir e, beş on katı daha bakın arkadaşlar karagözlere. Bakın şunlar meyve gözü önümüzdeki yılın. Şu da bu yılki meyvemiz. Katlayarak, katlayarak e, artacağını gösteriyor. Şimdi dediğim gibi e, siz tamamen bu işe kendiniz karar vereceksiniz arkadaşlar. Bölgenize göre, bölgenizin yaptığı çeşidin e, kültürüne göre, bölgenizin sağlamlık durumuna göre. Mesela ben arkadaşlar kendi köyümde Siirt yapmış olsaydım ki yaptım zaten. İkisi de bir tanesi köyün hemen alt tarafında, bir tanesi köyün üst tarafında Siirtlerim benim. E, benim köyümde arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Altını köyün meydanına yığın. Bir ay sonra gelin olduğu gibi sayın tekrar olduğu gibi alın. Benim köyümde kesinlikle böyle bir insan zararlı olmaz. Ha hayvan zararlı olur. O da kasti olmaz arkadaşlar. Hayvan bölünür gelir, zarar verir. Ee, onun dışında kuşun da zaten yediğinden E, ekstra bir zararlık yaşamıyoruz. Herkes <clears throat> rızkını yer mantığıyla baktığımız için o da gözümüze görünmüyor. E, siz <clears throat> bölgenize, e, bölgenizin kültürüne, bölgenizin eğitimine, yani bölgenizde hırsızlık var mı yok mu onlara göre bu kararı vereceksiniz. Yani ben bunu aşılarsam iyi olur, ben bunu aşılarsam kötü olur diye bir şey yok. Hangisini ekerseniz, hanginin hak, hangisinin hakkını dört dörtlük verirseniz sizin için en iyisi odur arkadaşlar. Böyle çok da itibar etmeyin. Hani Tekin iki yüz elli üç yüz lira bir çubuğuna para verme bana çok mantıksız geliyor arkadaşlar. Ha tabii ki verirsiniz, benim farklı çeşidim olsun dersiniz. Bu da sizin kendi bileceğiniz iştir. Ona da bir şey diyemeyiz. Tekin kesinlikle kötü bir çeşit diyemeyiz arkadaşlar. Tekin de e, Avrupa standartlarını yakalayabilecek bizim e, en önemli çeşitlerimizden bir tanesidir. Tabii ki ilerleyen yıllarda e, iyi olacaktır. Ama dediğim gibi sizin e, bölgenizin kültürü e, bu konuda etken olacak. Bölgenizde hangisi çoksa onu aşılayın arkadaşlar. Beklemeniz lazım. Yani bir ay kırk gün falan e, Tekin'le Siirt'i beklemeniz lazım. Bunu da göz ardı etmeyin. <clears throat> Yani e, işiniz çiftçilik değilse e, bu bir ay kırk günlük bekleme size e, çok şey gelebilir arkadaşlar. Zor duruma sokabilir. Ha çok olur, seksen dönüm yüz dönümdür araziniz o bölgede aşılarsanız ben ekstra kendi şahsıma bekçi tutacağım, baktıracağım derseniz o da tabii ki sizin bileceğiniz bir iştir. İmkanlarınıza, durumlarınıza göre e, bu olaya karar verin. Bakın yine arkadaşlar bu e, dokuz yaşında da şey on yaşında da değil, dokuz yaşında bir Antep. Bunun da haydi şöyle e, yapraklarında sararma başladı arkadaşlar. Demir, potasyum eksikliği çekiyor ağacımız. Onun için böyle hemen e, dibini açtım. Şimdi geldim. Bunu da sulamaya başladım. Bakın bunun da size şöyle meyve yapısını bir göstereyim. Bakın. Bakın bu da dokuz yaşında arkadaşlar. Diye gösterdiklerimiz on yaşındaydı. Bu ağacımız dokuz yaşında. Bakın bu da tam iyi bir örnek olarak burada önümüze denk gelmiş oldu. Şöyle göstereyim. Yani maşallah arkadaşlar şu ağaçta yaşına göre e, mükemmel derecede Antep fıstığımız mevcut. Bakın. Yani bu kadar meyve tutmuş olmasına rağmen ağacımız bir de kayalık bir alanda arkadaşlar, öyle damarını atacağı, e, kendine iyi besleyeceği bir ortama da sahip değil. Bakın uçlarından kurumalar başladı. İşte hemen böyle suya bastırdık. Şimdi bugün bu suyu e, tek başına veriyorum. Bundan sonra da ek e, besinler vererek suyumuzu vereceğiz. Evet, dokuz yaşında Siirt'im, şey Antep'imizin e, meyve tutma oranını da size gösterdim. Şimdi Siirt'i de gösterdim arkadaşlar. E, yalnız dediğim gibi ben kara gözlerini kırdım. E, yine ama bu, bu sene e, sekizinci yaşında. E, bu sene de üzerinde çok iyi karagöz var. Bakalım kırmazsak zaten onu da seneye görürsünüz ki büyük ihtimalle kıracağız. Evet.
Şimdi videomuz burada sonlandı ama bir hatırlatma, bir hatırlatma değil bir duyuru yapacağım arkadaşlar. Şimdi Platinum diye bir Antep fıstığı çeşidi var. Ee, yine böyle melezleme bir çeşit. Ben bunu bu, bu kış e, çok aradım, elime geçmedi. Sizin bildiğiniz bu işi e, Platinum anacını satan e, bildiğiniz birileri varsa benimle iletişime geçerseniz iyi olur. Amacımız da arkadaşlar yirmi tane alacağım, öyle fazla almayacağım. yirmi tane alıp böyle yine sulu e, sizler için bir deney bahçesi oluşturacağım. Bunun içerisine hem Antep hem Siirt hem de Tekin aşılayacağız. Hepsinin gelişimini sizler gözlerinizle göreceksiniz. Tabii bu bir, bir yılda iki yılda olacak bir iş değil arkadaşlar. E, Allah ömür verirse bunu da sizlerle e, deney haline getirip o konudaki meraklarınızı da gidermek istiyorum doğrusu. Varsa Platinum anacını satanı, üreteni bildiğiniz birisi varsa arkadaşlar benimle iletişime geçerseniz e, çok memnun olurum. Dediğim gibi ben kışın çok aradım, bulamadım, elime geçmedi. Yoksa şu anda deneyimiz e, başlamış durumda olacaktı. Eğer elimize geçerse geç değil şu anda bile yine aynı şekilde e, eker dikimini yaparız. E, deneyimize başlamış oluruz. Bunu da hatırlatmış olalım. Evet, videomuz burada son buldu. Beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Farklı bir videoda, farklı bir içerikle görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.